Merhaba, ben Derya. Bezmialem Üniversitesi'nde fizyoterapi ve rehabilitasyon öğrencisiyim. Hem mankenlik yapıyorum, aynı anda da influencerlık yapıyorum. Instagram'da toplam kırk altı bin takipçim var ve sosyal medyadan kaynaklı yurt dışına bakış açım çok farklı ve perspektif. Bu şekilde şimdi size Gençlik Otobüsü'nü tanıtacağım. Gençlik Otobüsü projesi Maksut Coşkun Dokunulmaz tarafından iki bin on yılında başlatılmış bir proje. Dünyanın en büyük gençlik hareketlilik projesidir. Gençlik Otobüsü projesinin amacı gençlerimize bir fırsat sunmak, aynı anda hem yurt dışını görüp vizyon kazanmalarını sağlamak, aynı anda da kendilerini bu yönde geliştirebilmelerini sağlamak. Milyonlarca gencimize bu fırsat sağlanıyor ve ben de bu gençlerin arasında olduğum için gerçekten çok heyecanlı ve çok mutlu hissediyorum kendimi. Şimdiden her şey için çok teşekkür ederim. Gençlik Otobüsü projesinin bana gerçekten çok fazla faydalarının olacağını düşünüyorum. Aynı anda bakış açımı bile değiştireceğini düşünüyorum. Zaten daha önce de ben yurt dışına çıkmıştım ama hiç bu kadar fazla ülkeyi bir anda gezmemiştim. Toplam on bir ülke on yedi şehir göreceğim için ve bakış açımın da buna göre şekilleneceği için çok heyecanlı ve mutlu hissediyorum kendimi. Ayrıca Gençlik Otobüsü birçok sponsor firmayla her yıl destekleniyor. Bu benim için gerçekten çok güzel ve ayrıcalıklı bir şey. Bu yüzden de ekstra heyecanlıyım. Bu şekilde devamını eve gidince çekeceğim videonun. Hepinize tekrardan merhaba. Gençlik Otobüsü senin için ne anlam ifade ediyor sorusuna ithafen bu videoyu başlatmış bulunmaktayım. Gençlik Otobüsü benim için çok farklı bir noktada, hayatımın dönüm noktası olacağını düşündüğüm bir proje ve uzun zamandır hayal ettiğim bir proje açıkçası. on bir ülkeyi farklı genç arkadaşlarımla beraber gezecek olmak ve bu arkadaşlarımı hiç tanımamış olmak, aynı anda da bu şekilde vizyonumun da genişlemesi, hem farklı kültürel değerlere, e, bakış açımla bakarken aynı anda da yanımdaki arkadaşlarımla tanışıyor olmak benim için çok önemli ve çok güzel bir şey olacağını düşünüyorum. E, bu proje gerçekten benim için farklı bir alanda. Çünkü ben bir fenomen olarak da her zaman, e, kendi kültürümüzde kendi, e, kitleme tanıtmak, e, görevinde hissediyorum. Sürekli gezdiğim yerleri, e, çıktığım alanları sürekli insanlara paylaşan, insanlarla sohbet, iletişim içerisinde olan bir insanım zaten kendimde. Ve bunu farklı kültürlerle, farklı bakış açılarıyla sunacak olmak beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Benim için bu açıdan çok farklı bir konumda ve ekstradan bir fenomen olarak kendi Türk kültürümüzü bir kültürel elçi olarak, e, oradaki insanlara da tanıtacak olmak, belki oradaki yeni insanlarla da tanışarak, sohbet ederek, e, farklı, e, kiliselerde, farklı, e, caddelerde gezerken, e, bu anın tadını çıkarmak istiyorum. Gerçekten benim çok heyecanlandığım bir proje bu. Özellikle bu projede emeği geçen, arka tarafta da, ön, e, planda da olan tüm, e, E, çalışanlara yani <laughs> bu projeyi yöneten tüm kişilere e, gerçekten e, sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Gerçekten bu projeyi bu kadar uzun bir zaman ilerletiyor olmak çok zor bir şeydir eminim ki. Ama bunu başarıyor olmak ve bizim Türk gençlerimize e, kendi standart hayatımızdan çıkma e, hayalini bile kurduruyor olabilmeniz bizim için gerçekten çok önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım ben seçilirim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve saygılarımla. Görüşürüz.